Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Tüm emekli maaşlarına dev zam geliyor. Milyonlarca emeklinin merakla beklediği zam haberi sonunda geldi. Temmuz ayında emekli maaşına %25'lik zam yapılmıştı ancak yapılan zam enflasyon karşısında hızla eridi. Emekli vatandaşlarsa emekli maaşlarına bir zam daha gelecek mi? 2023 en düşük emekli maaşı ne kadar oldu sorularını araştırmaya başladı. Gözler kabineye çevrilirken beklenen haber geldi. Ünlü SGK uzmanı Özgür Erdursun müjdeyi tarihi vererek duyurdu. Tüm emekli maaşlarına dev zam geliyor. Rakamı duyan milyonlarca emekli sevinçten havalara uçacak. İşte son dakika emekli maaşı zam haberinin detayları. Emekli maaşı zam haberleri vatandaşlar tarafından yakından takip edilirken açıklamalarıyla sık sık gündeme gelen ünlü SGK uzmanı Özgür Erdursun yeni bir açıklamada bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.